Merhaba arkadaşlar, bu haftaki ödevimizin konusu bir haftalık süreçte zıt duygularımızı fotoğraflamaktı veya zıt duygularımızı yansıtan fotoğraflar seçmekti. Ben bu bir haftalık süreçte genel olarak iyi bir hafta geçirdim. O yüzden bazı fotoğraflarımı eski fotoğraflarımdan kolaj yaptım. Fotoğraflara gelecek olursak üzüntü, sevinç, öfke, yalnızlık gibi her durumda, her duygumda kendimi fotoğraflayabilmişim aslında. Mesela üzgün olduğum bir durumda kendimi kapatmaya veya maskelemeye çalışmamışım. Bu süreçte kendimi kapsadığımı fark ettim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.